Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı günler dilerim. Bugünkü konumuz borsadaki davranış bozuklukları. Şimdi hepimiz bu işe başlarken önce ben şu an geriye dönseydim önce yani en iyi indikatörü aramak yerine davranış bozukluklarımı değiştirmeyi tercih ederdim. Bu konu o yüzden önemli bir konu. Şimdi en çok mesela hepimizin istediği yolun en başındayken işte her durumda para kazandıracak bir indikatör, bir gösterge, işte düşüşleri önceden söyleyecek, çıkışları önceden söyleyecek. Hepimizin istediği bu. Şimdi işin doğrusu şu ki arkadaşlar, öyle bir indikatör maalesef ki yok. Yani henüz icat edilmedi. Ve muhtemelen de önümüzdeki yüz yıl içinde icat edilmeyecektir. Hiçbir gösterge her durumda, gösterge dedim indikatör, her durumda para kazandırmaz arkadaşlar. Piyasa trendler yapar, düşer, çıkış yapar veyahut yatay kalır, olduğu yerde seyreder. Yani bir hareket yapmaz. Fakat her indikatör farklı trendleri vardır. Mesela ortalamalar çıkış yapan trendlerde iyi çalışıyor. Bir çıkış olduğu zaman veya bir düşüş olduğu zaman iyi çalışıyor. İşte R S I, M A C D yatay trendlerde size iyi sinyaller verebilir. Bunlar güzel. Ama maalesef arkadaşlar her piyasa koşullarında size kar sağlayabilecek bir indikatör yok. Onun yerine bizler yatırımcılar olarak her durumda para kazandıracak indikatör değil de mesela on işlemden yarı yarıya kar getirsin. Ama biz risklerimizi öyle bir yönetelim ki yani kazandığımız zaman on lira kazanalım, kaybettiğimiz zaman da iki lira kaybedelim. Böyle bir sistem kurmaya çabalarsak ve çabalarsak o zaman istikrarlı bir getiri sağlarız. İkincisi umut. Evet, umut, umut etmek hayatımızın olmazsa olmaz ama şunu çok gördüm mesela, işte bir hisseye giriyoruz, bir pozisyon açıyoruz. İşte düşüş yaşıyor. Piyasa bozuk, düşüş yaşıyor. Sonra ne oluyor işte? Sizin önceden belirlediğiniz stop loss zarar durdur seviyesine geliyor. Ama işte dur yarını da bir göreyim. İşte sonraki günde bir göreyim. Diye diye arkadaşlar bu zararlar büyüyor. E ne oluyor sonra arkadaşlar? yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi iki zarar yazmaya başlıyor. Siz umut ediyorsunuz işte şuradan dönecek, şuradan dönecek, şuradan dönecek. Bunun yerine bu zararı biz kısa tutup o döneceği yerden giriş yapmak daha mantıklı olmaz mı? Daha karlı. Her sonrasında da şöyle bir şey oluyor. Sonra kısa vadeli diye mesela o pozisyona giriyorsunuz. Veya giriliyor diyeyim.
Uzun vadeci ol-, olunuyor. Ha, yine ondan sonra ne oluyor? yüzde yirmi, yüzde yirmi beş zarara gidiyor pozisyon. Aldığınız hisse veya açtığınız artık kripto para olabilir. Emtialarda da işlem yapan arkadaşlar var grupta. Emtiada da olabilir bu. Zaten sonrasında o zararı görünce artık siz zarar kesten ziyade o kanserli kolu kesip atıyorsunuz ve genelde de oradan da dönmeye başlar piyasa. Yani zaten siz o an stop olmazsanız ilerleyen zamanlarda zarar büyüdükçe zaten piyasa sizi stop edecektir. Yani zaten o pozisyon kapanacak, karlı veya zararlı. Ha, bunu mesela evet iki yıl üç yıl beklerim diyen bekler. Belki de bekler ama genelde on insandan altısı yedisi o büyük zarar görünce artık sıkılıp bunalıp pozisyonu çok büyük bir zararla kapatır. Ve muhtemelen de borsada açtığı son işlem olur onun. Bir de kısa yoldan zengin olmak durumu var. Son iki yılda piyasaya katılan birçok yatırımcının hiçbirisi zengin olayım da biraz uzun, uzun sürse de problem yok demiyor maalesef ki. Kısa yoldan bir zengin olma hayali var. Bu şuna bağlanabilir. Yıllarca bizim halkımıza televizyonda, sinema filmlerinde, dizilerde, reklamlarda, internette borsada işlem yapanlar yani çok zengin, lüks ve ferah içinde yaşıyor gibi bir algı yapıldı. <laughs> İşte Binomo reklamlarında, YouTube reklamlarında şu kadar para kazandım, bu kadar para kazandım algısı yapıldı. Tabii ki borsada işlem yapan insanlar da genelde zararlarından bahsetmeyip karlarını da biraz abartarak anlatınca böyle bir algı oluştu. Finansal piyasalarda yani borsada esas zenginliği getiren size uzun vadede sistematik bir bakış açısıyla istikrarlı bir getiri sağlamaktan geçer. Yani belki az ama öz, yani yerinde kazanacaksınız ama her zaman kazanacaksınız. Yani esas başarıyı, esas hayalinizdeki portföyü getirecek bu yoldur. Beklentiler de önemli bu yolda. Borsadaki getiri beklentilerinizi çok önceden belirleyip bir kağıda dökerseniz sizin işlem hayatınızda daha başarılı sonuçlar almanızı sağlayacaktır. En azından bir hedefiniz, bir yolunuz olur. Yani nereye gittiğinizi bilirsiniz. Mesela hanginizin Excel'inde portföyünü gösteren bir grafik var? Yılbaşından bu yana yüzde kaç yaptınız mesela biliyor musunuz? İyi veya kötü getirinizi biliyor musunuz? Bunu kendinize sorun. Mesela faiz ne kadar getiriyor bu yıl? Yani iyi bir pazar. Yani yüzde on sekiz, yüzde on dokuz gibi faiz getirisi var. Altın ne kadar çıktı, gümüş ne kadar çıktı? Hiç borsadaki portföy büyümenizi onlarla kıyaslıyor musunuz mesela? İşte mevduata yenildim veya borsayı yendim ama mevduat, hani endeksten daha üzeri bir getiri sağladım ama işte mevduatı yendim, altını yendim, işte gümüşü yendim işte. X bir coin'den daha fazla getiri sağladım veya daha az getiri sağladım gibisinden kendinizi hiç gözlemliyor musunuz? Bu önemli bir konu.
Bunu da kendinize mutlaka sorun. Şimdi benim her zaman bunu daha önce de çok gruba attım ben bu resme. Bu arkadaşlar on beş yıl içerisinde yüz bin lirayla sermaye başlasanız, yani yüz bin lirayla yola çıkıyor olsanız yıllık yüzde elli getiriyle arkadaşlar on beş yılın sonundaki ulaşacağınız portföy. Yani bu da kırk üç milyon gibi bir paraya tekabül etmekte. on beş yıl içerisinde. Yani yaşı bizim grupta ortalamada otuz yaşındaysanız kırk beş yaşınızda yani böyle bir portföye ulaşma şansınız var. Ha demeyin ben altmış yaşındayım. Yani yaşlılar da altmış yaşındayım artık on beş yıl gibi bir sürem yok. Yani öyle de demeyin tabii ki. Ne zaman ne olacağı hiç bilinmez. Evet, toplayalım. <clears throat> Umut etmek yerine önceden belirlemiş olduğumuz stratejiye uyuyoruz. Beklentilerimizi ve ne istediğimizi biliyoruz. Ve makul hedefler koyuyoruz kendimize. Yani dünyanın en iyisi Jim Simons bile mesela, yani trade anlamında en iyisi. Yönettiği para daha az olduğu için şu an ilk beşte değil dünya sıralamasında zenginlik anlamında. Yani fona zaten uzun bir süredir yatırımcı almıyor kendisi. Kendi parasını işletiyor diyelim biz buna. Kendi parasını yönetiyor. Diyelim en iyisi bile olsanız yıllık getiriniz yüzde altmış altı ortalama. Yani on beş yılın, yirmi yılın ortalamasını alıyorlar. yüzde altmış altı. Yani tabii ki miktar büyüyünce şöyle bir şey olabiliyor. Getiriler düşebiliyor, riskler artabiliyor. Daha defansif işlemler açabiliyorsunuz. Bu ayrı konu. Arkadaşlar konu hakkında sormak istediğiniz veya söylemek istediğiniz bir şey olursa bana özelden yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.